Siz finans sorunu nasıl çözeceksiniz?
Yani finans sorunu bizim finans şöyle siyasi partiler yasasına göre her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bir siyasi partiye bir yıl içinde bir defada 22 bin lira veya 365 güne dağılmış parça parça 22 bin lira verebilir. Biz halka dayalıyız. Yani şu anda benim başka hiçbir gelir kaynağım yok.
El altından destek olmaya çalışanlar yok mu?
Hayır, hiçbir şey yok. Hele biz olunca ötleri kopuyor. Çünkü biz kurulduk. Bugün medyadaki arkadaşlara söyledim. Zaten her bilmeyen yok. Bütün cihan biliyor. Biz kurulduk. 2009 yılında kurulduk. Biz 2008'de kurulduk. Daha birinci yıl. Birinci yıldayız. Avrupa Birliği ilerleme raporu var. Bu müstemleke ya, oradan Avrupa'dan, Brüksel'den buralara talimatlar geliyor. Onların ekinde şu çıktı. İlk defa. HEPAR diye bir parti var. Halk Eşitlik Partisi var. Başında da şu var. Büyümesin, gelişmesin bizim için şeydir. Dikkat edin. Buyurun. Daha yeni. Bismillah. Yani örgütü yok, hiçbir şey yok. Bir de şu var. Niye siz bu ilerleme raporu eklerinde şu meclisteki partiler hiç yer almıyor? Ben sorayım. Veya meclis dışında kalan diğer partiler neden yer almıyor? Onları seviyor Avrupa. Meclistekileri de çünkü enseleri tokadın altına iyi geliyor onların. Bir daha söyleyeyim.
<laughs> Enseleri tokatın altına iyi geliyor.
Evet, tokadın altına iyi tabii.
Ha, öyle enseler var ki diyorsunuz.
Şimdi bu normal mi bu?
Tokata hazır.
Avrupa Birliği diye bir kurum var. Aslında ekonomik bir iş örgüt görünüyor. Ticari bir örgüt görünüyor. Ama siyasi fonksiyonlar yere getiriyor. Ve bir ülkede ve şu Avrupa Birliği'ne dahil olmayan bir ülkede bir parti kuruluyor. Daha birinci yıl örgütlenmesini yapmamış. Ve siz ilerleme raporu diye buraya gönderdiğiniz direktiflerde, siyasi direktiflerde bizim partiden bahsediyorsunuz. Bu ne demek bu? Bunu bana kim açıklayacak bu? Ya keşke şu karşınızda Avrupa Birliği'nden bunun temsilcilerinden biri olsa şimdi karşımda. Tabii ya çok çok iyi olur.
Hollanda buradaydı.
Yani keşke biri olsa da, biri de olsa da sizin yerinizde o olsa da onunla konuşsak.
Geçen hafta Hollanda buradaydı.
Şimdi burada ilginç olan bir şey var. Avrupa Birliği bunu ilk defa yapıyor. Meclistekilere yapmıyor. Onları seviyor. Meclis dışındakileri de seviyor. Fakat bize gelince birden etekleri zil çalıyor. Ne manaya geliyor bu?
İlginç.
Bunu aç. Ben soruyorum. Birçok yerde söylemişim. Burada da söylüyorum size televizyonda. Ne manaya geliyor? Ne manaya?
Peki
Çünkü neden? İşte Avrupalı odur. 10 yıl sonra, 8 yıl sonra ne olacağını bilir o.
o zaman
Ay kimden ne olacağını bilir.
Diyor ki bak, yani ama şeyli değil.
Mesajı anlayan anladı.
Ay, 17 sene. Diyor ki bu büyürse öbürleri iyi. Ben bunları severek işi götürürüm.
Ama siz büyürseniz kontrol dışı olacak.
Ya biz diyor bu bizim şey bu diğerleri gibi bunun ensesi benim tokadımın altına gelmez.
Peki siz
Ya bu bile yani Hak ve Eşitlik Partisi'yle bağımsızlık ve özgürlük olarak nasıl bakılması gerektiğini bundan daha bariz bir şey olur mu?
bir belgedir diyorsunuz. Bir belgedir diyorsunuz.
Belge ortada zaten.
Peki siz Avrupa Birliği'nde bu tür ülkelere bu kişilerin yanına gitmeden, Amerika'ya gitmeden, bir takım kişilerle görüşmeden Türkiye'de iktidar olabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Herkesin bildiği bir şey yani. O zaman şu var. Bütün bu sizin saydıklarınızı yapınca mevcutlardan farkımız ne?
Mevcutlar teker teker iktidar oluyor.
Tamam. Biz de aykırıyız. Yani aykırıyız dediğim şu. Biz düzenin parçası olamayız. Mesela bizi zannediyorlar ki şey, yani A partisi. Biz tümüne karşıyız. Bunlardan bu ülkeye yarar asla gelmeyecek. Gelmemiştir. Gelmeyeceğini de herkes görecek. Daha da kötüye gideceğiz. O birinci muhalefet yırtınsın 20'ler. Öbürkü yırtınsın 10 küsurlar. Hiçbir gelişme olmayacak.